TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 29 Nisan çarşamba. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın devletin bir kurumu olduğunu söylerken haklıdır. Evet, bu kurumun başındaki Ali Erbaş devletin bir memurudur ve Diyanet'in tüm faaliyetleri devletin kasasından karşılanır. Bir devlet kurumu olan Diyanet'in AKP iktidarındaki asli görevi ise lehikliği katletmektir. Diyanet bu anlamda yürürlükteki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na karşı her gün suç işlemektedir. Çünkü o anayasayla hala ve her şeye rağmen devletin laik niteliği değiştirilemez bir maddede tanımlanmaktadır. Diyanet laikliğe karşı teşkilatlanmış bir suç örgütüdür. Diyanet, AKP'nin devlet içinde yuvalandırdığı, tüm masraflarını devletin karşıladığı, devletin kurumlarıyla birlikte çalıştırılan gerici bir çetedir. Diyanet İşleri Başkanlığı AKP için önemli ve vazgeçilmez bir silahtır. AKP Diyanet aracılığıyla din silahını gerektiğinde çekip kullanıyor değildir. Diyanet aralıksız, sürekli çalışan bir kurumdur ve bu kurum aracılığıyla her gün, her saat, her saniye din silahı kullanılmaktadır. Camiler Türkiye tarihinde hiçbir zaman yalnızca ibadet mekanları olmamıştır. Ancak camiler Türkiye tarihinin hiçbir döneminde de AKP iktidarında olduğu kadar etkili kullanılmamıştır. Mesele cami minarelerinin ezandan başka işler için kullanılmasından ibaret değildir. Darbe günlerinin ardından yaşanan olağanüstü hal zamanlarında ya da salgın vakitlerinde AKP'nin topluma mesaj iletmek için minareleri kullanması da durumu yeterince açıklamaz. Cami, dinselliğin ve gericiliğin yayıldığı ve örgütlendiği mekan İmamsa bu işlerden sorumlu memurdur. Bu imamların bağlı olduğu müftülükler ve onların rapor ettikleri merkezi yapıyla Diyanet AKP'nin paralel devletidir. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasında yazsa da çoktandır ortada olmayan laik niteliğinin kaybolduğunu saklamaya gerek görmeyen şeffaf bir yapıdır Diyanet. Gericiliği çıplak ve alenidir. Bu paralel yapı kendi şeriat hukukunu işletmekten geri durmaz mesela bu hukuku işletirken sivil görünen tarikat ve cemaat yapılanmalarıyla el ele çalışır. Aynı şekilde Kur'an kursları adı altında paralel bir eğitim sistemine de sahiptir. Bu yapıda yine tarikat ve cemaatlerin eğitim kurumlarıyla işbirliğini yürütür. Diyanetin ulema adı verilen gerici güruhla yaptığı çeşitli toplantılar gerici tarikat ve cemaatlerle AKP'nin ilişkisinin tanımlandığı zeminlerden birisidir. Diyanet bu bağlamda devlet içinde her türden dinci gerici örgütlenmenin bir araya geldiği bir platformdur büyük, devasa bir holdingdir. Her yıl açıklanan bütçesinin sorgulanması elbette çok haklı bir sorudur ama nedeni o kadar açıktır ki bazen bu haklı soru dahi anlamını yitirir. Bu devasa yapının işlemesi ve daha da genişlemesi için para gerekir. Ama Diyanet'in içinde ve etrafında kümelenmiş açgözlü gericiliğin doymaz bir cebi, dindirilemez bir servet hırsı vardır. Türkiye gericiliği dünyanın her yerindeki gericiler gibi para gözdür. Diyanetin bütçesi bu nedenle de her yıl katlanır. Diyanetin onca şirketi ve para kazandığı faaliyet alanı yetmez ve yeni şirketler kurulur, başka alanlara girilir. Üstelik devletten gelen onca parayla yetinmeyen bu çete, yardımlaşma dernekleri ve vakıflar aracılığıyla vatandaştan da para toplamayı ve o parayı da yemeyi sürdürür. Diyanet, Türkiye'nin en büyük saadet zinciridir. Devlet tarafından finanse edilir ve kollanır. Temel mekanizma da Para ve sömürü ilişkilerinin üzerine örtmek için icat edilmiş en etkili perde olan dinsel duyguların istismarıdır. Diyanet İşleri Başkanlığı AKP iktidarında öylesine işlevli hale gelmiştir ki artık AKP'nin yurt dışı operasyonlarında da kullanılır hale gelmiştir. Gönderdiği imamlar, kurduğu camiler ve geliştirdiği ticaret ilişkileriyle Diyanet AKP için sınır ötesinde de bir silahtır. Diyanet devleti içten içe kemiren bir örgüt değil, AKP'nin sahibi olduğu devletin ayrılmaz bir parçasıdır. İktidar partisi için yeri doldurulamaz bir araçtır. Bu araç namlusu AKP'nin düşman gördüğü her kesime çevrilebilen silahtır aynı zamanda. Namlu kimi zaman LGBT bireylere, kimi zaman kadın ve çocuklara, kimi zaman işçilere, kimi zaman gençler ve öğrencilere, kimi zaman aydınlara doğrultulur. Ortak nokta bellidir. Dinci gericilik bu kesimlere düşmandır. Ortak nokta toplumun bu kesimlerinin yaşamak için leikliğe ihtiyaç duymasıdır. Ortak nokta dinsel kurallara göre düzenlenmiş bir toplumsal yaşamda bu kesimlerin nefes alamayacak olmasıdır. Ortak nokta dinin hükmünün geçtiği bir siyasal ortamda yine toplumun bu kesimlerinin hakkını arayamayacağı ve savunamayacağı gerçeğidir. Dinci gericilik bazı kesimler için sakinleştirici bir rıza mekanizmasıdır. Bazıları içinse baskı uygulayan bir zor aygıtı. Ama yine ortak nokta bellidir ortak nokta. Şimdi AKP'nin bekçiliğini yaptığı bu düzenin ister rıza ister baskıyla ama mutlaka sürdürülmesidir. Bu nedenle Diyanet de tüm gerici yapılar gibi çıkışları zaman zaman patronların bir kesimini rahatsız etse dahi bu düzen için vazgeçilmezdir. Diyanet parayla dinin iç içe geçtiği yapısıyla bu düzenin benzersiz bir timsali gösterimidir. Bu nedenle Türkiye'de dinsel duyguların sömürüsüyle emeğin sömürüsünün birbirinden ayrılmaz halde olduğunun kanıtıdır. Diyanet, AKP'nin palazlandırdığı bir düzen kurumudur. Leikliğe karşı faaliyet gösteren dinci gerici bu yapı mutlaka tasfiye edilmelidir. Ama bu yapıya para veya dinci gericilikle bir şekilde ilişkisi olanların, bunlara temas etmişlerin bitiremeyeceği asla unutulmamalıdır. Diyanet'ten haklı olarak şikayet eden herkes paraya ve dinci gericiliğe karşı mücadeleyi aynı anda yükseltmelidir. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.